Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Her yeni gün yeni bir başlangıçtır. O yüzden her yeni günü güzel karşılamak icap eder. Hepinizin bu arada Ramazan bayramına en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah Rabbim gönlünüzde ne kadar dileğiniz varsa hepsini böyle kolaylıkla, güzellikle, en iyi en güzel şekliyle sizlere nasip eylesin, avucunuza kondursun inşallah. Bayramın bereketiyle böyle güzel enerjilerle niyet ediyorum şöyle bir güzel açılım yapmaya. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Bakalım aklınızdaki kişilerle sizleri neler bekliyor, nasıl bir enerji geçerli olacak. Şöyle hepinizin hayatına kısa, az, öz, böyle ufak tatlı bir dokunuş bırakmak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişiler sizlerle alakalı neler düşünüyor, nasıl bir enerji içerisinde, nasıl bir ruh hali içerisinde. Hep birlikte şöyle bakalım. Niyetim o, her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Kanal bilgilerimiz de şöyle açıldığına göre enerjiler şöyle akmaya başlasın hayatlarımıza. Avuçlarımın içi böyle alev alev yanıyor, yani böyle enerji akışı başlıyor şu anda. Bakalım hep birlikte neler çıkacak. Ben de sizler kadar heyecanla ve merakla bekliyorum. Aklınızdaki kişiler sizlerle alakalı nasıl bir ruh hali içerisinde, neler düşünüyor? Şöyle hep birlikte bir bakalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi şunun farkında. Hani sen benim için her zaman diyor değerliydin, önemliydin, sana değer veriyordum, seni takdir ediyordum. Sana karşı diyor hep bir adaletli olma, adil olma tarafım ağır basıyordu diyor. Yani aklınızdaki kişi sizlerle alakalı hani genellikle diyor ki ben dengeyi sağlamak adı altında sana geçmiş süreçlerde belki senin beğenmediğin ama kendimce diyor haklı bulduğum şekilde yaklaştım. Yani diyor hani sana nasıl davranıyorsam mesela hayatımdaki diğer partnere de aynı şekilde davrandım. Ne seni ondan üstün tuttum ne onu senden üstün tuttum. İkinize adil eşit yaklaştığım bir ilişki tarzım vardı. Hayata öyle bir bakış açım vardı. Sana ve seninle olan gidişata adilce yaklaşıyordum en azından. Şunu bil diyor, yani diğerlerine karşı, hayatımdaki diğer erkeklere, diğer partnerlere, diğer kadınlara karşı nasılsa sana da aynıydım. Ne bir fazla ne bir eksik. Ama diyor ki şimdi şöyle bir başlangıç yapmak istiyorum. Seninle yepyeni bir sayfa açmak istiyorum. Yepyeni bir güneş doğsun istiyorum hayatımıza. Bir umudum var, bir başlangıç umudum var diyor aklınızdaki kişi. Seninle daha böyle ılımlı, dengede, akışta, hani böyle başkalarını katmayarak daha adilce, daha ılımlı, daha dengede bir ilişki istiyorum. Bunun için de bir başlangıç yapacağım diyor. Şimdiye kadar yapamadığı başlangıcı belki sizler için bir anda yapabilir. Aklınızdaki kişilerden böyle sizlere güzel, tatlı bir haber geleceği gözüküyor.
Ama şöyle hani sizler diyorsunuz ki tamam aklımdaki kişi şimdiye kadar benimle yapması gereken bir başlangıç vardı. Onu yapmıyordu. Peki diyorsunuz hani şimdi ne değişti? Çünkü hani geçmiş zamanlarda aklınızdaki kişi hani kendince sözde adil olmaya çalışmış ama çok da adil davranamamış. Çünkü yani hayatında çok fazla insanlar varmış. Birden fazla hani böyle 7-8 tane flörtü varmış neredeyse. Yani 8-9-10 tane flört yapmış. Daldan dala daldan dala daldan dala gidiyormuş. Ama diyor ki hayatımdaki hani ciddi düşündüğüm insanla seni hep aynı kefede tuttum diyor. Hani diğerleri gelip geçiciydi ama diyor hani sen ve hayatındaki diğer partner hep kalıcıydınız. Hani diğerleri öyle bir boşlukta olduğum, bir arayışta olduğum, günübirlik öyle hani bir gecelik düşündüğüm ilişkilerdi diyor. Şimdiye kadar evet çok fazla defaatle size sırtınızdan bıçaklamış. Siz de diyorsunuz ki hani tamam aklımdaki kişi tekrardan bir adımla gelmek istiyor. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Yeni bir sayfa açmak istiyor ama ben istiyor muyum? Şimdiye kadar yeteri kadar beni sırtımdan bıçakladı diyorsunuz. Artık hani bu saatten sonra bir kere daha ben onun tuzaklarına, onun oyunlarına düşmek istemiyorum diyorsunuz. Yani sizler böyle ikilem içerisindesiniz. Aklınızdaki kişi de diyor ki hani ben birazcık senden sevgi, ilgi, şefkat, destek görebilirsem evet şimdiye kadar kendimi geri çekmiş olabilirim. Ama diyor en azından hani birazcık daha böyle sana diyor güzel bir adımla gelebilirim. Yani hani biraz daha böyle ketum enerjiden çıkacak. Eğer aklınızdaki kişi sizi engellediyse engeli kaldıracak bugün. Aranızda böyle engeller, mesafeler varsa o mesafeleri, engelleri kısaltacak. Şöyle hani diyor ki seninle yeniden bir başlangıç yapalım ama biliyorum diyor yani sen benden ciddiyet bekliyorsun. Hani sana istediğin o ciddiyeti veremeyebilirim. Hani ciddi bir ilişki olsun adı konsun diyorsunuz ya hani sadece ben olayım diyorsunuz. Aklınızdaki kişi de diyor ki sadece sen olmazsın ama senin dışında bir başkası daha var. İkinizin arasında araftayım diyor. Çünkü çok fazla da yüklerin altına girmiş gereksiz şekilde. Bu ara biraz hem cinsel problemleri var. Hani böyle cinsellikle alakalı mesela erkekse çok böyle aşırı derecede kendine olan özgüveni hani bitik durumda gözüküyor. Belki böyle hani kendi cinselliğiyle alakalı sorunlar yaşadığı bir süreçten geçiyor. Çok fazla haksızlıklar yapmış. Ama yani sizin ona yaptığınız bütün beddualar da burada tutmuş şekilde gözüküyor. Eğer kadınsa kadınsal hastalıkları söz konusu olabilir. Erkekse erkeksel olarak hani erkeğe ait olan hani problemlerle karşı karşıya kalacağı gözüküyor. Yani çok hani neye bu kadar tapar düşkün olursanız, neyin böyle peşinden durdurak bilmeden koşturursanız onunla sınanırsınız maalesef. Çünkü burada hunharca bir şey var. Yani aklınızdaki kişi böyle daldan dala daldan dala daldan dala giderken yorucu bir enerjinin de içerisinde. Yoran, hani sıkıştıran, boğan bir enerjide. Ama şöyle bir durum var.
Aklınızdaki kişi diyor en azından aramızdaki engelleri kaldırırım. Seninle yeniden bir iletişim, bir diyalog başlatırım. Çok hızlı bir şekilde diyor hani benden sana güzel haberler gelir. Yeniden başlayalım, yeniden iletişime geçelim. Ama diyor hani iletişime geçtikten sonra da benden çok fazla beklentiye girmeni istemiyorum. Çünkü yine sana haksızlık yapabilirim. Yine benden istediğin o ciddi adımları sana veremeyebilirim dediği bir enerjisi var. İşte orada dikkat etmeniz gerekiyor. Yani aklınızdaki kişi diyor ki tamam aramızdaki engelleri kaldırayım ama yine sen benden bir ciddiyet bekleme. Benim diyor çok fazla hani gereksiz yüklerim var. Çok yükün altına girdim diyor. Belki maddi, belki manevi. Yani o kadar yükler var ki bu şey mesela böyle, belki bazı şey yapmış olabilir. Hani borç çekmiş olabilir. O kredi borcunu falan ödüyor olabilir. Yani parasal da sıkışıklıklar var burada. Çünkü şimdiye kadar hani kendini geriye çekmiş ama geriye çekmesinin altında yatan faktörler onun biraz böyle hani hayatının şu aralar hiç istediği gibi gitmemesi. Ne maddi ne manevi. Yani bütün böyle o zevklerinin peşinden koşturduğu ne varsa bütün o hevesleri kursağında kalmış. Şöyle söyleyeyim size. O yüzden oradan kaynaklı bir sıkıntı gözüküyor. Siz de diyorsunuz ki <coughs> hani ben şimdiye kadar çok sevecendim, çok şefkatliydim. Hani aklımdaki kişiyi koruyarak, acıyarak da seviyordum. Ona güzel bir enerjiyle yaklaşıyordum. Ama diyorsunuz o artık bu saatten sonra benim hani ona verdiğim şefkati, sevgiyi, ilgiyi hak etmiyor diyorsunuz. Ben ayrılmak istiyorum. Arkamı dönüp uzaklaşmak istiyorum. O gelmiş, gelmemiş, iletişime geçmiş, geçmemiş beni çok da bağlamıyor diyorsunuz. Çünkü ben kendi içimdeki o derinimde hani bana acı veren o derin yaralarımı diyorsunuz iyileştirdim. Hayatımda artık yeni bir düzen istiyorum, yeni bir değişiklik istiyorum. Belki sizler de bir seyahate çıkabilirsiniz, bir tatil planı yapabilirsiniz. Böyle uzun hani soluklu bir yolculuğa çıkacağınız gözüküyor. Yani diyorsunuz ki ben biraz uzaklaşıp kafayı toparlamak istiyorum. Aklınızdaki kişi de diyor ki dur bir yere gitme diyor. Hani ben geliyorum. Sen gidersen biz kavuşamayız diyor. Yani eğer sizler herhangi bir yolculuğa çıkmadan, bir seyahat, bir düzen değişikliği yapmadan aklınızdaki kişiler hani sizlerle iletişime geçerse bilin ki amacı yeniden iletişimi başlatmak. İletişim başlatmak istiyor ama yine politikalar var orada. Yani çok gelip de dört dörtlük ciddiyetle bu ilişkiye sahip çıkmaz. Siz de diyorsunuz ki yani beni sürekli kararsız bırakıyor, sürekli arafta bırakıyor diyorsunuz. Hani verdiği bütün kararlardan kolayca cayıyor, dengesiz dengesiz hareketlerde bulunuyor. Karar vermekte zorlanıyor, ikilemler içerisinde. Bu kadar ikileme sahip bir insanı diyorsunuz hani ben kabul etmek istemiyorum, kendime yakıştırmıyorum diyorsunuz. Aklınızdaki kişi de diyor ki hani sen bunca zamandır zaten sabır ediyorsun, sabretmeye alıştın, beni beklemeye alıştın ve biraz daha bekle. Eğer de biraz daha böyle beklersen, sabır edersen ben de politikalarıma devam ederim diyor. Ama siz de diyorsunuz ki yemezler şekerim diyorsunuz. Hani şimdiye kadar seni sabırla beklemiş olabilirim, aşkla beklemiş olabilirim. Ama bu şimdiye kadar beklemem demek şimdiden sonra da bekleyeceğim anlamına gelmiyor diyorsunuz. Sizler çok güzel bir deneyim elde etmişsiniz. Burada kendi kendinizi kazanmışsınız. Aklınızdaki kişileri kaybetmişsiniz ama kendi öz değerinize şu anda ulaşmışsınız şeklinde gözüküyor.
Sadece şöyle bir handikapınız var. Yani biraz fazla böyle kendinizi kafese sıkışmış gibi hissediyorsunuz. Hani kimseyle iletişime geçmek istemiyorsunuz. Kimseyle konuşmak içinizden gelmiyor. Böyle çok dar bir bakış açısı var. Kendinizi kapatmışsınız. Yani hiç kimseden hiçbir şeyden zevk alamıyorsunuz. Bu çaresizliği hani hissediyorsanız bu çaresizliği inanın siz kendi kendinize yaşatıyorsunuz. Bu kadar da kendinizi çaresiz bırakmayın. Gidin yeni insanlarla tanışın, yeni insanlarla konuşun. Yani en azından bir kahve için. Yani hayat aklınızdaki kişilerden ibaret değil esasında. Bunun hani farkına varabilirseniz hayatınızda mutluluğun kapıları size açılmaya başlayacak. Yani çok istediğiniz bir isteğiniz, bir özlem çektiğiniz, özlemini çektiğiniz güzel bir anı, hatıra veya bir umudunuz, bir dileğiniz gerçeğe dönüşecek. Böyle güzel bir sevinç sizi bekliyor olacak. Güzel zamanlara gireceksiniz. Huzurlu bir döneme gireceksiniz. Mutluluğa duyulan özlem ve arzunuz var zaten. Siz diyorsunuz ki ben mutluluğa hasret kaldım. Siz kendi kendinizi mutluluğa hasret bırakmışsınız. Ki mutluluk sizin kendi elinizde. Yani lütfen kendinizi böyle karttaki gibi çaresiz, el kolu bağlı hissetmeyin. Gidin yeni insanlarla tanışın. Hayata karışın biraz. Eğer hayata karışırsanız bu kısır döngüden, bu hani içine kapandığınız bu kendi zihin hapishanenizden çıkmayı becerebilirseniz, biraz daha sosyalleşebilirseniz çok güzel mutluluklar, çok güzel yeni insanlar hayatınıza çıkacak, önünüze düşmeye başlayacak. Ama yok ben hala aklımdaki kişiyi bekleyeyim, aman işte o belki gelir belki düzelir diye bir umudunuz varsa bugün o umuttan vazgeçin. Yani bugün kartlar aklınızdaki kişinin kendi kararsızlıklarına boğulduğu yönünde o şekilde çıkmış. Yani bir karar veremiyor, ikilemde. Hani ne sizden vazgeçebiliyor ne de size tam sağlam adımlarla gelebiliyor. Gelse de yine sizi arafta bırakmaya gelir. O da bunun farkında, siz de bunun farkındasınız. Lütfen kendi kendinize aklınızdaki kişileri bekleyerek kötülük etmeyin. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Elçiye zeval olmaz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.